Merhaba arkadaşlar, ben ByJunior. Bugün Hunger Games oynuyor. Alaskan Village yaptığımız Peate Katnıs Challenge yapacağız. Yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Rota köprü mü?
Köprü.
Tamam. Ben direkt köprüye yardıracağım da o yüzden.
Ben ortaya gidiyorum.
Yürü git.
Ya abi ya.
Bir şey alamadım ben.
Go köprüye.
Aa, sana kılıç var. Benim kılıcım yok. Aa, yayım da yok, okum da yok. Ne yapacağım ben? Çabuk abi, küçük evdeyim. Chest'te
Tamam kanka. Geliyorum. Kılıcım var benim. Iron balta.
ben kullanamıyorum, unuttun mu? Aa, bu sensin. Şunu ve şunu giyeyim. Şunu.
Kanka dur. Dur al. Ver bunları. Tamam. Go.
Bir dakika. Bende kılıç oldu. Dur ben.
Abi aç şu kılıcı. Tamam gel beni takip et. Oğlum bana ver ne zırhı, benim daha çok ihtiyacım var.
Tamam bir dakika, kılıcı alayım yakarız. Al. Al kılıç. Kılıç da sende dursun ki.
Tamam hadi go kanka. Go go abi, rotaya gidemedik.
Tamam.
Beni takip ediyorsun değil mi?
Ben şu an seni takip ediyorum. Bir tane adam gördüm.
Adam girmiş gel benim yere.
Vurdum bir kez.
Helal. Okunu topla kanka. Al şurada ok. Kanka al. Almıştır büyük ihtimalle de. Kanka ayrılma benden bak, çok savunmasızsın. Sen aşırı savunmasızsın. Benim oradan iyi bir şey yapamazsın.
Tamam, ben vincin oradayım. Buraya almış. Ben sana doğru geliyorum.
Oğlum adam buraya gelmiş de bir şey almamış ki lan. Full set oldu. Oğlum var ya, iki tane chest açtım. Iron kafalık, iron göğüslük çıktı. Bir de bir tanesinden de pantolonla ayakkabı çıktı.
Tamam, bana da item at da. Azıcık savunması.
Ödüm koptu lan. Dur dur. Bu var sana, bu var. Başka ne var? Al bunu giyersin, bunu giyersin. Tamam. Al oradaki hepsini. Şöyle geldik ve <clears throat> challenge yaparızdır ya. Çok zor challenge değil zaten.
Challenge o kadar zor değil. Kask var mı fazladan?
Yok vallahi kanka. Gel.
Ya gereksiz. Uç uç.
Ne yaptın lan? Of abi dur lan dur.
Uç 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 uç.
Klavyeyi şey yapıyorum. Tamam. Dur dur, portakal yiyeyim.
Gidelim, yukarı gidelim. Bu challenge de çıkar büyük ihtimal. Ben oklayacağım uzaktan. 5 okum var. Yukarı gidelim, orada bir şey yok.
Onu yukarıya almışlar abi.
Almamışlardır abi. Ben oklayacağım, sen. Benim ok yapmam lazım işte.
Vinci aldın mı? Kanka bende şu an 5 okluk şeyim var.
Aldım. Aa, yerde itemler var.
İtemim.
3,
5 tane ok yapabiliriz.
5 değil 4. Cobweb'i kırabiliyor muyuz? Kırınca geri geliyor mu?
Cobweb. Aa. Almışlar bak dedim ben sana.
Keseriz. Ben çatıdakini almaya gidiyorum.
Kanka gel şurada iki tane adam var. Oğlum gel, adam var adam.
Çek. Sakin ol ByJunior.
Sakin ol şampuan.
Şampuan. Neden şoldasın? Telif hakkı.
Şşş. Son ne yapıyorsun lan sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Oo.
Oha. Abi adam bana geldi.
Sen uzakta kur kanka. Benim yanımda dursan.
Bir kez vurdu.
Senin botunu istiyorum. Olta da var.
Oltayı ben kullanabiliyorum. Sakın kullanma.
Biliyorum biliyorum.
Öbür yandan sıkıştırıyorum. Bir okum var. Katniss'a mı gidecek acaba?
Birini daha kestim. Oo.
Yumruk.
Birini daha kestim. <clears throat> Al al al. Abi oltaya atıyorum ya. Of.
Atmak zorundasın.
Kanka sana ok yapacağım dur. Ortaya gidelim kanka. Okluk malzeme var bende. Şu an sana 15 tane ok yapabilirim. Al 8, al 8 tane okum var sana.
Oley süper. Bu challenge'da çıkar büyük ihtimal ya.
İnşallah. Hop hop hop. Üçlü team çıkmazsa aslında üçlü team çıkarsa FNS'de kesebiliriz. Kanka stick var mı?
Hiç yok. İpten başka hiç.
Tamam. Go kanka ortaya.
Sana Iron Sword yapmaya çalışalım. Bana da ok.
Bende bayağı FNS var ya, stackledim bayağı.
FNS kullanabilseydim FNS. Köprüde misin sen? Abi sürekli geri çekiyor. Bu server'ın da en sevdiğim huyu.
Abi ben ortadayım ve iki kişi var, ortaya gel. Kanka sen arkada dur.
Kapışıyorlar. Ona hiç ok harcamayacağım. Ben şuradaki nereye gidiyorum? Gel gel.
Kanka harcama direkt. Okunu hemen harcama. Kanka şu ayağına git.
Bu adamı kesmemiz lazım. Okum kalmadı. Kesin kesin. Oo, iki tane diamond falan gördüm.
3 tane diamond'ım var kanka, dur ortaya gidiyorum.
Bana da diamond kürek yap. Şaka. Sakın yapayım deme. Challenge bozulur.
Bana çok o adamda bayağı ok vardır.
Al 25 tane ok yaptım. Şunu da al. Tamam.
Var mı onda? Ha yok.
Dur bayağı bir ekmek yaparım. Çıktı tamam ya, challenge tamam. Adam var.
Aa adam.
Best yakış ever yaptım yalnız az önce.
Kez ben vurdum.
Çok easy geçti lan.
Yani
Yapma ay ve amacın ne bak şimdi öldürürüm seni ha.
adam geldiği için. Aa, adam değilmiş koyun.
Abi kuzuymuş ya, ben de adam sandım. Vurma bak.
Kuzu.
Vurma.
Kuzuyu koyun sanıyorum ben, şu kuzuyu vurayım bir ya. Ya da boşver. Ok değerli.
<clears throat> Kaç tane okum var? Al bir tane benden.
25.
17 tane ekmeğim var. Al kardeş payı.
Ölelim.
Arkadaşlar ben adam bulunca video başlatayım. Kanka ikincisi var. Video başlattım. Go.
Ölelim. Seni vurdum lan. Adam bana geldi.
O. Ölmesin.
Pet pet pet.
Neredesin? Deathmatch. Çıktık kanka video. Challenge yaptık.
Ha, bitti. Bir basit daha challenge.
Şşş. Ne basit oğlum ya.
O kadar da basit sayılmaz aslında ama.
Kanka biliyorsun sen öleceksin.
Uğraşmak gerek.
Çünkü ben daha çok adam kestim. Challenge'dan dolayı kapışmayacağız. Daha çok kim daha çok adam keserse o kazanacak. Yani. Kanka sen karışma, şu adamla ben teke tek atacağım. Tamam mı?
Hayır. Hayır olmaz. Ben Katniss.
Oğlum. Gel sana hediye vereyim ben. Al dur sana hediyem. Neyse.
At. O altın elmayı istiyorum.
Adam nerede abi?
Bir dakika hemen dalma, tamam mı? Adam nerede?
Oğlum, adamı gideceğiz de. Ay burada sorun var ya, bazen görünmüyor adamlar.
Ben gör.
Dalma sen. Sen sakın dalma.
Oklayacağım. Oklayacağım çünkü okum var.
FNS'i hiç harcamışım bak. Kanka.
Tamam bir dakika kesme hemen. Dur.
Kanka öleceksin biliyorsun ama. Ben seni öldüremem oğlum.
Dur. Niye öyle bir şey yaptın? Dur çöpleri al şimdi. Al işte ya, canımı niye azalttın? Bir şey yapacaktım. Of. Aa, trolling on fire.
Kanka hadi. Çık oyundan.
Hayır çıkmayacağım. Öleceğim.
Oyundan çık dediğimi yapsan bir. Oyundan çık oğlum. Oyundan çık çabuk. Oğlum oyundan çık.
Çıktım.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Peate Katniss Challenge'da böylece yapmış olduk. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.